Haydi bakalım.
İstersen abartmayalım abi ha. Şarkı delikanlı adamı bozar. Entarisi ala benziyor, entarisi ala benziyor.
İsmail abi, yuva kurana yardımcı olmak sünnettir. Limonatasıydı, pastasıydı, kaşığıydı, gelin almasıydı. Damatlıkla gelinlik de bende, hadi. Onları da alamadık diyeceğim.
Çetin, sen anan terziliği bırakalı beş yıl oldu ya lan.
Ya bıraktı da oğlunu mu kıracak yani?
Lan Çetin, anan terziliği bıraksın diye maaşa bağladık ya lan. Her ay aramızda para topluyoruz ya anana.
Senin anan kor bildiğin.
Bir dakika.
How are you ya?
Fine, and you?
Ne dedi lan?
Vallahi ben konuşuyorum da anlamıyorum muhtar.
Üzeyir.
Hadi söyleyeyim be. Hani bir keresinde bir yüzük bakmıştık ya.
Evet.
Hani gitmiştik kuyumcuya.
Evet.
Hani sen beğenmiştin, alamamıştık hani.
Evet.
Tam o kuyumcunun önünden geçiyorum şimdi.
Evet.
Şimdi bu resimdeki hayvana iyi bakın. Sizce kime benziyor? Yüzyıllardır Kara Fuat denen köpeğin soyunu kurutmak için yaşadım.
Bana ne amına koyayım?
Ne demek bana ne amına koyayım? Yüzyıllar oldu diyorum.
Hocam benle arkadaş arasında nasıl bir bağ kurdunuz bilmiyorum ama... Yani şunu söyleyeyim, biz reenkarnasyona inanan bir toplum değiliz.
Nereye kaçıyorsun lan yavşak?
Hocam gidilmeyecek gibi değil ki atmosfer. Artık buradan hayırlısı neresiyse oraya.
Taksi geldi, hadi hadi.
Bana bak Özgür. Ben yokken eve kızları topladığını duyarsan paramparça ederim buraları.
Burcucuğum ben toplu sekse karşıyım, bilmiyor musun ya? <laughs> Hadi hadi hadi. Hadi görüşürüz. Günde bir kere ver, ondan sonra da kimseyi arama.
Hadi olsun. Koş oğlum abi. Güzel, çok güzel koş. Koş oğlum, koş oğlum, koş oğlum. Koş, koş gel. Gel, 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 gel. Al abi, lan oğlum, al abi. Lan, lan oğlum, lan oğlum, lan lan. Elden ele, elden ele, elden ele, hadi.
Şu çocuk ne yapıyor ya? At yarışı mı oynuyor bu yaşta? Ya ne ebeveynler var. Ben çok üzülüyorum böyle çocukları görünce.
Sen üzülme Yaprak, ben... Şişt lan gel buraya lan. Ne oynuyorsun sen? Gel bak. At yarışı oynuyorsun ha? Şunu oynadığını anam baban görse kahrından ölür be. Esmerim çim piste sıçar abisi. Burada mis gibi tepecik güzeli var. Ona basacaksın ya. Okeyde Arataş, Ganyan'da Karataş. Bir daha görmeyeceğim. Al bunu. Bu da benden sana abi tavsiyesi. Hadi.
Eyvallah abi.
Adem abi, dört yıldır bu sınava hazırlanıyorum. Babam beni öldürecek. Bir yardım et abi.
Da Vinci Telmaşa. Şifre bizim işimiz. Sıfır sıkıntı. Para peşin, kırmızı meşin hadi. Hadi hızlı hızlı. Geçen sene iki yüz elli İTÜ, yüz yetmiş Boğaziçi, yüz kırk kişiyi ODTÜ'ye soktuk. Bir numaralı soru A, iki B, üç C, dört kaç olur lan?
D olur abi.
Bak A, D oluyor. A oluyor. Kurik.
Arabadayız abi.
Tam olarak neredesiniz?
Tam olarak şoför koltuğunda oturuyorum abi.
Mevki olarak neredesiniz? Gerizekalı.
Mevki?
Getir kardeş getir, koy şöyle.
Bu ne?
Neye benziyor tahmin et.
Kokteyle benziyor.
He. Seksonlu Menderes aminiyim. <laughs> Ay. Seksonlu biç gibi yani. Burası da Menderes oluyor ya.
Ne diyor kitapta? Vel teala sevabul zerre. Yani diyor ki verilen nimetin her zerresinden zevk almak sevaptır diyor.
Abi o zaman bize kitabına göre yalamak yakışır yani.
E o zaman haydi bismillah.
Haydi bakalım.
Sivas varım baraj yolu. Baraj yolu iller bak. Huzur evlerinden geçiyor mu kardeş? Geçiyor dedik ya kardeş, bin. Ne bağırıyorsun Allah Allah. Geç. Adama bak ya, durduk yere bağırıyor. Deli midir nedir ya?
Berhudar sen misin?
Evet.
Fahrettin abi seninle görüşmek istiyor. Hadi bin araba.
Hadi beni bindir de göreyim. Hadi bindir beni de göreyim.
Ne okuduydun sen?
Matematik.
Aa, P'yi üçten mi alıyorsunuz siz?
Yok, ben P'yi ikiden alıyorum, öyle daha uygun oluyor. P'yi üç mü alıyorsun diye soracaktın herhalde.
Ne biçim bölüm bitirmişsin muhabbet hocam.
Ya da uzun etme be ya. Bak doksan yaşında. Ceza meza da almaz. Vur gitsin Mehmet Efendi, vur.
Çeto. Ne var? O arkamdaki sertlik ne? Telefon. Çıkar mısın? Tamam.
Sir, it can be very dangerous.
Calm down. I have a gun. Don't worry.
I said to stop the carriage, you son of a bitch!
Ya Zeki abi, ben oraları pek anlamadım ya. Posta arabasından sonra yok bende.
Dur o zaman şöyle yapalım.
Lan arabayı durdurun demedik mi? Avradını siktiklerimin!
Ulan telefon açarız, işim var. Haber göndeririz, işim var. Ulan işim varsa vergi levhan nerede? Ayıbi ne? He?
Evet Gençler Birliği, vakit yengenizle tanışma vakti. Nihayet kafama göre bir manita buldum. Acilen toplantı kafası.
Vay kardeşim benim be.
Suratı senin. Tövbe estağfurullah.
Büyük malsın.
Efendim abi!
Ah, ah Hikmet ah. Ne alakası var lan?
Öf. Ulan ne uzattınız be.
Ne diyorsunuz kızlar? Okey mi?
Okey.
Okey diyen ağzını yerim senin. Senin de yerim, senin de.
Sen misin tatlım?
Yok, Kara Murat. Ay ne bekliyordun? Odana Kara Murat girsin diye mi?
Ay hemen sinirlenme hayatım. Ay böyle biraz gergin görünüyorsun. İstersen şöyle biraz seni rahatlatayım.
Babam aşağıda Azrail'le tavla oynasın. Ben burada mala mı vurayım? Ne diyorsun ya?
Abi sen de zamanında az manita ayıklamamışsın ha.
Oğlum yedik yuttuk yaladık zamanında. Çoraplar Mercedes'e, kızlar bir kere versenize.
Sözde Maya kadınlarına tecavüz edecek ve onları hamile bırakacaksınız, öyle değil mi?
Elimizden geleni yaptık kraliçem.
Ben size savaşın demedim ki, ben size sevişin dedim.
Maya kadınlarının şeyi kalem tıraş gibi. Pantolon indir.
Ay bunu çok kötü cızdırmışlar ya. Oha! İnanmıyorum, bu kesilmiş haliyse bunun kesilmemiş hali nasıl bir şey acaba ya? E bu sağlam. E bu sağlam asker. Allah belanızı vermesin. Sus! Defolun gidin buradan.
Ben kız istemeyi ne bileyim ya. Kızı alsak buradan kaçırsak neyse. Ama kız istemek nedir?
Saçmalama da. İste şu kızı.
Ee, kızı verin.
Oha!
Sizin ilk galiba.
Çok mu belli oluyor?
Evet. Ne kadar kredi istiyorsunuz Berdar Bey?
doksan yedi doksan sekiz bin civarı.
Civarı derken?
yüz bin.
Tamam. Ne işle meşgulüz?
Çilingirim ben.
Ee, üzerinize kayıtlı herhangi bir şey var mı? Ee, dükkan kendinizin mi?
Yok, kiradayım.
Ev kendinizin mi?
Yok, o da kira.
O zaman kefile ihtiyacımız var. Kefil olacak birileri var mı?
Benim dansöz arkadaş var Selim. Bazı organizasyon oluyor. Çatalonla beş bin, on bin sıkıştırıyorlar. Sadece memeleri ipotek etsen kredi verirsin.
Bize resmi geliri olan birileri lazım.
Geriye sadece Oktay'la Salih kalıyor. Onlar da çok fakir. Fak fakir.
Fak fakir.
Benim çevremin tamamı fak fakir.
Bu şartlar altında kusura bakmayın, yapamam.
elli bin verin, söz veriyorum ödeyeceğim.
Yapamam beyefendi.
otuz ver.
Veremem.
on ver.
Bağırmayın.
Ya beş ver.
Ya siz şaka mı yapıyorsunuz?
Yani sizin paranız değil ki, verseniz ölür müsünüz?
Lütfen dışarı çıkın.
Ayıp size. Üç kuruşun hesabını yapıyorsunuz. Ne biçim banka burası?
Ne oldu lan Nikolay? Sağa koymak Nikolay.